That was fire, bro. Wow.
Hey, chill, I'm still going, I'm still going. Hey, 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 hey. Ride in the Maserati, catch a body, she a hottie, call a shawty, look like a Barbie, cash out like Cardi, throw a party.
Kameranın stabilizasyonu yok abi. Yapma.
Hayır çekiyorum işte.
Vallahi yok.
Böyle böyle olmuyor ki telefon.
Oluyor oğlum oluyor, sen videoda Aydın çıkıyor mu?
Başlattım.
Eyvana parçalas komentar novo video my channel.
Dedim bu ne yapıyor ama?
Şey oldu. İspanyolcayla bilmem ne Fransızca, İngilizce karıştı böyle.
Önceden koy bilet.
Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün Knee Knock hareketi diye bir şey var. Burayı çek evladım, hep oraya çekme beni. Knee Knock hareketinin mantığı şu. Bir dizimi koyuyorum, öbür dizimi öbür tarafa atıyorum. Şimdi onu göstereceğim. Ondan sonra nasıl yapılır, neler yapmanız gerekiyor her şeyden bahsedeceğim. Kapat. Yapmanız gereken şey tek tekerde bayağı hızlı gitmeniz gerekiyor. Yoksa hızınız kesilecektir veya ön teker böyle pat diye öne düşecektir. Bunu yaşamanızı
Bu ne yapıyor ya? <laughs>
beni çek beni. Bunun yaşanmasını istemiyorsanız dizinizi gördüğünüz gibi çek artık ama burayı çek, orayı değil, burayı. Hangisine rahat ediyorsan ben sol dizimi koyuyorum ama nereye doğru? Böyle. Yok nasıl koyuyordum lan ben? Ha böyle. Ondan sonra giderken ayağını direkt öbür tarafa atıyorsun ve çekiyorsun, bitti. Direkt pedallamaya devam et.
Sence anladılar mı?
Ha?
Sence anladılar mı?
Senin yüzünden anlamadılar ama.
En başa bir daha alalım.
Hemen
İlk önce hareketle göster sonra şey yap.
tamam gösteriyorum. Bir dizinizi koyuyorsunuz. Sonra öbür tarafa şu ayağınızı atıyorsunuz böyle. Çapraz yapıyorsunuz. Sonra pedalla devam edin. Bunu yapmak için olabildiğince hızlanın. Ondan sonra gösterdiğim yeri çek. Sadece bana sabitleme kamerayı. Ondan sonra giderken dizinizi tam koltuğun burasına koyun. Bakın burayla değil, tam şurasına doğru koyarsanız ve koltuğun arkasına koyarsanız bisiklet daha çok dikleşecek ve öne düşme ihtimali azalacaktır. Ve böylelikle zorluk çekmezsiniz. Arkaya düşerse daha iyi olur. Öne düşmesi çok sinir bozucu oluyor ve bunu çözmesi biraz zaman alıyor. O yüzden dizinizi buraya koyuyorsunuz. Hemen ondan sonra da öbür tarafa atıyorsunuz. Attığınız gibi denge bozulmadan çekip pedallamaya devam edebilirsiniz. Tabii bunu ilerleyen zamanlarda yaparsınız. Gösteriyorum şimdi.
Ya maydanoz bu ya. Ne yapıyorsun Çan?
İyi. Adam çek adamı.
Arkadaşlar Instagram Ersel'cim takip etmeyi unutmayın.
Bak az önceki hareket gibi ama benim gibi böyle mal gibi hareket etmeyin.
Bir de kablo sıkıntı çıkardı sana.
Gördüğünüz gibi. Tabii buraya dizinizi koymak için şuraya basmanız gerekiyor iki ayağınızla. Buraya bastınız ya. Gel yaklaştır, çek burayı. Bastım buraya. Ayağımı koyduğum gibi hemen öbür tarafa bunu koyacağım. Bunu normal olarak deneyin, alışın, ondan sonra tek tekerde yaparsınız. Zaten tek teker yapabilen biri bunu da rahatlıkla çözer. Zaman alır. İlk başta ben de fazla yapamıyordum. Zamanla çözüldü bu. Ondan sonrası gelecektir size. Şimdi birkaç tane örnek göstermeye devam edeceğim. Dur.
Geldim. Dizimi koydum. Çektiğim gibi. <laughs> İşte bak bunu yapmanız yeterli olacaktır. Ben de her seferinde veya tek seferde bu hareketi tamamlayamıyorum. Ama her türlü tek tekerde giderken bu knee knock hareketini yapabiliyorum.
Sen yine geldin mi?
Ha? Yo, ben ilk önce de ilk defa gördüm.
Koltuğa koyuyorum ve öbür ayağımı oraya atıyorum. Bunu daha fazla pratikte deneyerek yaparsınız, çözersiniz yani öyle. Geldim, dizimi koydum, çektiğim gibi. <laughs> İşte bak bunu yapmanız yeterli olacaktır. Ben de her seferinde veya tek seferde bu hareketi tamamlayamıyorum. Ama her türlü tek tekerde giderken bu knee knock hareketini yapabiliyorum. Bunu daha fazla pratikte deneyerek yaparsınız, çözersiniz yani öyle. Bir pedalı yukarıda bıraktım. Ama var ya yani.
Video çekiyorsun niye olmuyor ha?
Vallahi ya. Evet, koltuğu ortalı koydum. Zoom yap. Evet, koltuğu ortalı koydum. Devam edeceğim işte böyle. Az önceki <laughs> gördüğünüz gibi. Abi bu olmadı gibi ya.
Kanka çok tuhaf yaptık bugün ama.
<laughs> Çok tuhaf oldu.
Yok bir ara arkadan geliyor, el sallıyor.
İzleyiciler diyecek bu ne amına koyayım. Yani olay böyle. Olabildiğince hızlanın. Hızlanmanız çok önemli. Bunu yokuş aşağı denerseniz daha rahat olacaktır. İlk başlarda yapamamanız çok çok normal. Ben de yapamıyordum. Hatta şunu yapmıştım bir kere. Çok fazla denemenin sonucunda şunu yaptım. Sonra öbür tarafa attığım anda bayağı bir sevinmiştim. Yani dedim aha çözdüm ben bu işi. Ya kolay değil tabii ki de. Sizin bayağı bir uğraşmanız gerekiyor bunun için. Ondan sonrasında da zaten nereden devam edebilecekseniz pedalı yukarıda bırakın ki geri ayağınızı koyacağınızda pedal ayağınıza yetişsin. Yani onun için yüksekte bırakın. Ve hemen pedallayıp devam edebilirsiniz böyle. Olabildiğince hızlanıyorum. Pedal biraz ağırda kalsın. Yukarıda bıraktım. Dizimi koydum. Çektim. Devam edeceğim, edemiyorum. Yani gördüğünüz gibi böyle normalde. Ayağınızı dizinizin tam şurasını, şurayı, tam şuraya, bak buraya değil buraya, tam ortalayın yani. Yapın ki ne öne ne arkaya fazla düşsün, tam ortalamış olun. Fazla dizimin ucuyla ve koltuğun gerisine basınca her türlü
Ortalamalar lazım değil mi?
Aynen. Dizimi fazla geriye koyunca ve bunu buraya fazla getirince ne oluyor? Hep arkaya düşüyor. Öne tutmak kolay olmuyor. Onun için siz gene de olabildiğince bunu geride tutmaya çalışın ve deneyin. Yukarıda bıraktım.
Gördüğünüz gibi böyle normalde. Ayağınızı dizinizin tam şurasını, şurayı, tam şuraya, bak buraya değil buraya, tam ortalayın yani. Yapın ki ne öne ne arkaya fazla düşsün, tam ortalamış olun. Fazla dizimin ucuyla ve koltuğun gerisine basınca her türlü,
Ya ortalamalar lazım değil mi?
aynen, dizimi fazla geriye koyunca ve bunu buraya fazla getirince ne oluyor? Hep arkaya düşüyor. Öne tutmak kolay olmuyor. Onun için siz gene de olabildiğince bunu geride tutmaya çalışın ve deneyin. Evet, bir kez daha hızlı gidiyorum. Aa! Neyse, ben bunu yaptım sayıyorum. Bu arada şunu söyleyeyim, ben ilk başta hiç yapamıyordum. Yani dizimi şöyle, ilk önce şunu yapmayı öğrendim. Ondan sonra dizimi buraya koymayı öğrendim. Ondan sonra da işte böyle atmayı. Hala çoğunlukla yani yapıyorum, her türlü yapıyorum ama şu pedalla devam etmesinde yapamadığım çok oluyor. Arada bir yaptığım oluyor çünkü fazla uğraşmıyorum eskisi kadar. Kış geldi ya bir de. Hızlanıyorum olabildiğince. İki ayağımla bastım ya, ayağa kalktım, dik durdum, dengeledim. Hemen öbür ayağımı koyuyorum. Bakın, kendinizi geriye vermezseniz öne düşer, sonra onu öbür tarafa atıyorum. Yani bu hareketin çok da bir amacı yok ama aşırı güzel gösteriyor. Videolarda da görüyorsunuzdur yani. Öyle. Hızlanıyorum. Geldim, ayağa kalktığım gibi dizimi koydum, öbür tarafa atıyorum. Bakın, kendinizi burada geriye vermezseniz gördüğünüz gibi öne düşecektir. Bir daha gösteriyorum. Geriye verdim, bayağı fren kullanma ihtiyacı duydum çünkü. Fren kullanmanız çok iyi olacaktır. Çünkü geriye doğru düşecek gibi oluyor ve böylece dengeyi daha rahat sağlarsınız öne düşmemesi için. Böyle. Geri pedalla devam edebilmeniz için pedal şöyleyken, atıyorum ben sağdan başlıyorum. Sağ pedalı yukarıda bekletin. Öyle devam edin ki çünkü ayağınızı attıktan sonra şöyle geri koyup hemen oturup pedal atmaya devam edebilirsiniz. Hemen gösteriyorum. Pedalı yukarıda bıraktım. Dizimi koydum, çektim. Geri devam edemedim. Denemem gerekiyor. Bir de tam şurayı koymayı deneyelim. Dizimizin şurasını koymayı deneyelim. Bakalım ne olacak. Çok da bir şey değişmedi aslında. Pedalı bıraktım oraya.
Ah, oldu sonunda. Arkadaş vardı önümde. Ama yaptım, gördüğünüz pedalla da devam ettim. Dediğim gibi ayağımın pedalı başlayacağım yere bıraktım, havada bıraktım ki çünkü pedalla hemen devam edip pedal çevirmeye devam ettim. Az önce gösterdiğim gibi. Pedal atıp devam etmek için hızlandım. Pedalı yukarıda bıraktım. Dik yaptım, ayağımı koyduğum gibi direkt koltuğa oturmanız gerekiyor burada. Olabildiğince hızlı hareket edin, yoksa yavaş beklerseniz öne düşecek veya geriye düşecektir. Ayağımı koydum, dizimi koyup hemen öbür tarafa attım. Ondan sonrasında pedalla devam etmem gerekiyor. Zaten tek teker yapabilen biri bunu da rahatlıkla çözer. Zaman alır. İlk başta ben de fazla yapamıyordum. Zamanla çözüldü bu. Ondan sonrası gelecektir size.